Fani Bey'in YouTube kanalımıza hoş geldiniz. Şimdi sizlerle birlikte buderus Kombi'de ateşleme yapıyor sonra sönüyor problemini nasıl gidebileceğinizi bu videomuzda sizlere aktarmaya çalışacağız. Buderus Kombi'nin beyni olarak tabir edilen anakartta ve elektronik kart bölümünde arıza olması durumunda kombi ateşlemeden sonra hemen sönmektedir. Tabi burada sizin bazı kontroller yapmanız gerekiyor. Buderus kombi yeterli miktarda işte ne diyelim elektrik ulaşıyor mu, herhangi bir sıkıntı var mı, gazda problem var mı, kesinti vesaire bunlara bakmanız gerekiyor. Kombinizi sıfırlayın, yeniden başlatın. Hala ateşleme yapıp sonra sönüyorsa yani burada aslında sizin içerisindeki anakarta ya da elektronik kart dediğimiz parçaya müdahaleniz mümkün değildir. Bunlar yetkili servisler tarafından incelenip kontrol edilmesi ve düzeltilmesi gereken parçalardır. Bu yüzden kesinlikle buderus kombinizin içerisine müdahalede bulunmadan yetkili servis yardım almaya çalışın. Videomuz bu kadardı. Umarım videomuzu beğenmişsinizdir. Videoyu beğendiyseniz aşağıdan beğen butonuna kılmayı unutmayın. Kanalımıza abone değilseniz lütfen abone olun. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Kendinize iyi bakın.